Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar biraz önce biz ne yaptık? Fiziksel büyüklükleri ikiye ayırdık. Temel büyüklük ve türetilmiş büyüklük diye. Şimdi fiziksel büyüklükleri başka türlü ikiye ayırıyoruz. Vektörel büyüklük, skaler büyüklük diye. Vektörel büyüklük nedir? Skaler büyüklük nedir? Vektörel büyüklük yönü önemli olan büyüklükler. Vektörel bu demek. Yönü önemli. Skaler yönü değil, büyüklüğü önemli sadece. Vektörelde yön önemli, skalerde yön önemli değil. Peki kimler vektörel? Aa, hazırlamışım. Konum, yer değiştirme, hız, ivme, kuvvet, momentum, elektrik alan ve manyetik alan. Konum şöyle gösteriliyor. X ile gösteriliyor. Yer değiştirme delta X ile gösteriliyor. Hız V ile gösteriliyor. İvme A ile gösteriliyor. Kuvvet F ile gösteriliyor. Momentum P ile gösteriliyor. Elektrik alan E ile gösteriliyor. Manyetik alan da B ile gösteriliyor. Zaten vektörel büyüklüklerin hepsinin üstünde bir ok var. Gördünüz mü bak? Hepsinin üstünde ok var. Ok ne anlatıyor? Yönün önemli olduğunu anlatıyor. Bunlar vektörel büyüklük ve sekiz tane. Bundan başka yok. Skaler büyüklük şöyle diyebilirsin. Vektörel olanların dışındaki her şey skalerdir. E o zaman ne var? Mesela yol var. Başka ne var? Sürat var. Başka ne var? Kütle var. Başka? Işık şiddeti var. Başka? Sıcaklık var. Akım şiddeti var. Madde miktarı var. Başka? Uzunluk var. Başka? Zaman var. Başka? Enerji var. Öz kütle var.
Başka hacim var. Başka alan var. Var oğlu var. Burada daha bir sürü var. Hepsini yazacak değil. Bunlar neyle gösteriliyor? Mesela yol X ile gösterilir. Sürat V ile gösterilir. Kütle M ile gösterilir. Işık şiddeti I, sıcaklık T, akım şiddeti I, madde miktarı N, uzunluk D ya da X ya da L, zaman küçük t, enerji E, öz kütle D, hacim V, alan S ya da A. Burada dikkatinizi bir şey çekti mi? Kısa muz var bak burada. Yani skaler büyüklüklerin içinde ney de var aslında? Temel büyüklük de var. Bütün temel büyüklükler, şurası yedi tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki temel büyüklüklerin hepsi ayrıca neymiş? Skalermiş. Bak yedi tane temel büyüklüğün hepsi skalerdir. Tamam mı? O zaman bir temel büyüklük asla vektörel olamaz deriz. Vektörel olanlar da bunlar. Tamam? Bunların birimlerini falan yazmayacağım yanına. Gerek yok. Zamanla alışırsınız. Tamam? Bu vektörelle skaleri ayırt edebilmemiz için ne yapmamız lazım? Vektörelleri bilmemiz lazım. Vektörelleri bilirsek geri kalanın hepsi skalerdir deriz. Tamam? sekiz tane vektörel konum, yer değiştirme, hız, ivme, kuvvet, momentum, elektrik alan, manyetik alan bil. Geri kalanın hepsi de skalerdir deriz. Tamam mı? Vektörel ve skaleri bu şekilde ayırt edeceğiz. Şöyle bunları da alırsınız. Geçiyoruz. Bu konuda bir de şey var. Fizik ile ilgili değil de tüm dünyada ve Türkiye'de bilimsel araştırma merkezleri var. Onların isimlerini verelim.
Devam ediyor mu? Ediyormuş. Bilimsel araştırma merkezleri. Dünyada belki otuz kırk tane ayrı bilimsel araştırma merkezi vardır. Türkiye'de de on beş yirmi tane vardır ama çok belirgin, çok önde olanları yazacağız sadece biz. Dünyada ne var? NASA var. Başka ne var? E S A var. Başka ne var? Bir de CERN diye bir yer var. NASA Amerika'da Amerikan Uzay Dairesi demek. Uzay Araştırmaları Dairesi demek. İşte böyle zaten duyuyorsunuzdur televizyondan falan ya da filmlerden. İşte ne yapıyor? Uzaya bir şeyler gönderiyor. Yeni yeni bir sürü araştırmalar yapıyor. Sadece böyle uzay araştırması da değil. Bir, bir sürü değişik bilim dallarıyla ilgili araştırmaları var. E S A, NASA'nın Avrupa'daki e, karşılığı diyebiliriz. Avrupa Uzay Araştırmalar Ajansı diye geçiyor. NASA'nın Amerika'da yaptığını, bu da Avrupa'da, Avrupa Birliği ülkelerinin e, araştırma merkezi. CERN tamamen fizikle ilgili araştırmalar yapar. CERN e, iki ülke arasında böyle yirmi altı kilometre uzunluğunda yuvarlak dairesel bir yoldur. Atom hızlandırıcı, atom parçacıklarını hızlandıran bir merkez bu. Bu da fizikle ilgili araştırmalar yapıyor. Dünyadakiler bunlar. Türkiye'deki bilimsel araştırma merkezlerinin en bilineni nedir? TÜBİTAK. İkincisi TAEK. Üçüncüsü de <clears throat> ASELSAN. TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Merkezi demek. İşte biliyorsunuzdur zaten, duymuşsunuzdur TÜBİTAK. Türkiye'deki en önemli bilimsel araştırma merkezi burasıdır. Hatta burada böyle üniversiteler e, ya da liselerde okuyan öğrenciler bile giderler, ne yaparlar? Orada araştırmalar yaparlar, projeler hazırlarlar. TAEK bir kısaltma, Türkiye Atom Enerjisi Kurumu'nun kısaltması. Orada da atom enerjisiyle ilgili, işte nükleer santrallerle ilgili ya da başka değişik araştırmalar yapılıyor. ASELSAN da askeri elektronik sanayi demek, onun kısaltılmışı. Orada da zaten askeri ele- elektronik sanayinin işte silahlar yapıyorlar. Başka bir sürü zırh geliştiriyorlar. İşte araçlara, insanlara, zırhlı araçlar, değişik çalışmaları var. Tabii bunun dışında bir sürü daha var, siz de duyuyorsunuzdur. Bunun dışında da dünyada başka bir sürü vardır. Şimdi kitapta bu kadar bahsedilmiş, bu kadar yeter. Şimdi geçiyoruz Ha, merak eden arkadaşlar, bu dünyada ve Türkiye'deki bilimsel araştırma merkezlerinin ne yaptığını merak eden arkadaşlar sayfa yirmi beşte, yirmi beşte hem Türkiye'deki yirmi altıda, yirmi yedide bunların böyle resimlerini falan yapmış. Onları okursunuz arkadaşlar. Tamam. Şimdi biz geçiyoruz. Vektör diye bir şey var. Vektörden bahsedeceğiz size. Vektör nedir? Bu okul kitabındaki şeyleri çizeceğim size. Çok yabancılık çekmemeniz için. Okul kitabımızın sayfa yirmi ikisinden bahsedeceğiz. Tamam mı? Vektör nedir? Vektörel büyüklüklerle yapılan işlemlerden bahsedeceğiz. Önce vektörün tanımını yapayım. Belli bir doğrultuda yönlendirilmiş belirli bir şiddete sahip doğru parçasıdır. Nasıl bir şey bu? E şöyle bir şey. Aha, bu bir A vektörü. Bu vektörün bazı noktaları var. O noktaların isimlerini yazalım. Şu noktanın adı başlangıç noktası. Şu noktanın adı bitiş noktası. Şu ok vektörün yönünü anlatıyor. Bazen adam gider A vektörü on Newton'dur ya da beş birimdir diye büyüklüğünü verir. on Newton beş birim bir büyüklük verir. O zaman verirse o verileni alacaksın. Vermezse de bunları vermediğini düşünelim. Şunlar verilmiyorsa ne yapacağız? O zaman şu uzunluğu var ya, bu uzunluğu. Uzunluğunu şiddeti, büyüklüğü olarak kullanabilirsiniz. Verilirse verileni alıyorsun. Verilmezse şu uzunluğunu işte iki birim vermişse aha iki birim diyorsun. beş birim vermişse beş birim diyorsun. Tamam mı? Verilirse verileni alacaksın ama. Hocam bu mudur sadece vektör? Hayır. Vektör çok değişik şekillerde bizim karşımıza çıkabilir. Mesela şu da bir vektördür.
Böyle de verebilir A vektörünü. İsim A olur, B olur, X olur, Y olur, K olur, L olur. İsim önemli değil. Vektör mu? Bu vektör işte. Belli bir yönü var. Başlangıç noktası var, bitiş noktası var. E şöyle de olur vektör. E şöyle de olur vektör. E şöyle de olur kardeşim o zaman vektör. Evet, bunların hepsi vektör. Tamam? Yani illa sağa doğru öyle bir şey yok. Sola doğru da olur, çapraz şöyle de olur, çapraz aşağı doğru da olur. Vektör her yönde çizilebilir. Bunların ismini ben A, B, C, D demeyip X, Y, Z, T de diyebilirdim. K, L, M, N de diyebilirdim. Tamam mı? İsmi bunlar. Anlaştık? Tamam. Vektörlerle ilgili olarak biz birkaç şeyden bahsedelim size. Vektörü tanıttık. Vektörlerin arasındaki ilişki, bundan bahsedeceğiz. Şöyle karelendirilmiş bir ortam var. Bu ortamda mesela şöyle kırmızıyla çizeyim. Bir A vektörü var. Şöyle bir B vektörü var. Bir de şöyle bir C vektörü var. Bir de şöyle bir D vektörü var. Şöyle bir E vektörü var. Şöyle bir F vektörü var. Bir de şöyle bir G vektörü var. Bakayım bunlar gözüküyor mu? Biraz daha bastırmama gerek yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar bize bir sürü vektör vermiş. Mesela ben A ile B'ye bakıyorum. A sağa doğru bir birim, B de sağa doğru bir birim. Ulan bu A ile B'nin hem yönü aynı hem de büyüklüğü aynı. O zaman ben A eşittir B derim. Her şey aynı. Hem yön hem büyüklük. O zaman bunlara da ayrıca ne denir? Eşit vektörler denir. Peki A ile C arasında ilişki kuralım. A sağa doğru bir birim, C de sola doğru bir birim. Boylar aynı, bir birim. Ama bu sağa bu sola. Ben direkt şöyle yazamam. A eşittir C yazamam. Çünkü yanlış. Yönü ters. E ne yapacaksın o zaman? Yönünü düzeltmen lazım. Nasıl düzelteyim? Bir vektörü eksiyle çarparsan vektörün yönünü çevirmiş olursun. Yani şu C ya, aha bu da eksi C'dir. Bir vektörün eksiyle çarpılması yönünün ters çevrilmesi demektir. E o zaman ben A ile eksi C'nin birbirine eşit olduğunu gördüm. Yazarım. A eşittir eksi C. Bunlar için de ters ya da zıt vektörler denir. Peki A ile D arasında ilişki kuralım. Kuralım. A sağa doğru bir birim, D de sağa doğru iki birim. X de sağa doğru. Ama bu iki birim, bu bir birim. Ben bunu iki ile çarparsam buna eşitlerim. Böyle yapacağım zaten. iki A eşittir D diye yazacağım. Peki A ile E arasında ilişki kurabilir miyim? Bu sağa doğru bir birim, E yukarı doğru bir birim. Boylar aynı. Ama yönler değil. E ne yapayım? Mesela A'yı eksiyle çarpayım. Hop. Sola doğru oldu. Bunu vermedim. A'yı iki ile çarpayım. Sağa doğru bu oldu. iki birim oldu. Gene bunu vermedim. Şimdi o zaman E'yi ters çevirsem de bu olmuyor. A'yı ters çevirsem de bu olmuyor. iki ile de çarpsam, ikiye de bölsem, beşe de bölsem, beş ile de çarpsam olmuyor yani. A ile E arasında ilişki kuramıyoruz. Ama boyları eşit. Bu da bir birim, bu da bir birim. Bunlarla ilgili şöyle bir şey yazarsın. A vektörünün büyüklüğü eşittir E vektörünün büyüklüğü. Mutlak değer derler. Şöyle iki çizgi büyüklükleri eşit demek. Yönleri değil ama büyüklükleri eşit demek. Peki E ile F arasında ilişki kuralım. E yukarı doğru bir birim, F yukarı doğru iki birim. Bunu iki ile çarparsan bunu elde edersin. Ya da bunu ikiye bölersen bunu elde edersin. Bu sefer de öyle yapalım. F'nin yarısı F'nin yarısı bize E'yi verir. Yönü de aynı. Peki E ile G arasında ilişki kurabilir misin? Önce F ile G arasında ilişki kurayım. F yukarı doğru iki, G aşağı doğru iki. Birini ters çevirsem diğeri oluyor. O zaman şöyle yazayım. Eksi F eşittir G. Eksi F ne hocam? E, ters dönmüş hali. Artı F buysa eksi F de şu. Eksi F de aşağı doğru iki birim, G de aşağı doğru iki birim. Tamam. O zaman vektörlerle ilişkili olarak bu eşitlikler yazılabilir. Tamam. Bunu da alıyorsunuz. Şimdi kitabımızda bir soru çözmüşler burada. Vektörlerle ilgili işlemler yapılıyor. Biz bu işlemlerin yapıldığı sorulara bakacağız. Sayfa yirmi üçte bir tane soru var. Sorunun çözülüşü var. Ama biz alttaki çalışma köşesi iki var. Onu size çözeceğiz. Ondan önce bir vektörle işlem yapılabiliyor mu? Toplama, çıkarma, ondan bahsedeyim. Sonra bu soruları çözeceğiz. Bakın kaç dakika olmuş? on dokuz dakika. Vektörlerde toplama nasıl yapılıyor? Çok basit. Mesela şöyle bir A vektörü var. Şöyle de bir B vektörü var. A ile B'yi toplayın diyorlar. Yapacağınız şey şu. Ucunu ucuca ekleyeceksiniz. Bunun ucuna bunu getirip çizeceksin. Öyle yapayım o zaman. Şu B'yi alıyorum. A'nın ucuna ekliyorum. Nerede başladım çizmeye? Şurada. Nerede bitti? Burada. Başladığı yerden bittiği yere doğru çizdiğim çizgi A artı B toplam vektörünü veriyor. Bir de çıkarmayı anlatayım. Vektörlerde çıkarma. Gene aynı A vektörünü ve aynı B vektörünü alıyorum. Bu A vektörü bu. B vektörü de şu. Bize neyi sorsun? A eksi B'yi sorsun. Sorduğu şey şu. A vektörü eksi B vektörü. Nasıl yapacağız bunu? A burada duruyor zaten. Sana bir eksi B lazım. E B bu ama eksi B lazım sana. Eksi nasıl oluyordu? Bak burada anlattık. Vektörü ters çevirdiğin zaman aha bu. Eksi B bu.
Alacağız gene A'nın ucuna eksi B'yi ekleyeceğiz. Şu başlangıç noktasını bunun ucuna çiziyorum. Çizdim. Eksi B bu. Nerede başladık biz çizmeye? Şurada. Nerede bitti? Burada. Başladığı yerden bittiği yere doğru çizdiğimiz şu çizgi, kırmızıyla çizdiğimiz şu çizgi. İşte bu aradığımız şey. A eksi B olur. Tamam. Toplama basit. A'yı alıyor, şey B'yi alıyorsun, direkt A'nın ucuna çiziyorsun. Ama çıkarma olursa kim çıkarılıyorsa onu ters çevirerek, çevirerek diğerinin ucuna ekliyorsun. Tamam.